Ethereum nedir? Ethereum projesi detaylı raporu 2013 yılında Vitalik Buterin tarafından yazıldı. Söz konusu rapor, açık kaynak kodlu, herkese açık, blockchain tabanlı, merkezi olmayan bir platformu tanımlıyordu. Bu platform, üzerinde akıllı sözleşme olarak adlandırılan herhangi bir gecikme, sansür, usulsüzlük ya da üçüncü parti müdahalesi olmadan tam da programlandığı şekilde çalışan uygulamaların yazılmasına imkan sağlamaktadır. Ethereum, geliştiricilerinin akıllı sözleşmeler yazıp uygulamaya almalarına imkan tanıdığı gibi kendi kripto paralarını da Ethereum blockchain'i üzerinde geliştirmelerine olanak sağlayarak geliştiricilerin kendi servisleri için bir blockchain yaratmaları zahmetinden kurtarmaktadır. Bu durum geliştiricilerin kendi blockchain'lerini yaratarak zaman kaybetmelerini engellemenin yanında her blockchain'de olmayan Ethereum güvenlik ve merkeziyetsizliğinden de yararlanma imkanı sağlamaktadır. Ethereum üzerinde geliştirilen akıllı sözleşmeler, Ethereum'un Turing uyumlu Ethereum Sanal Makinesi adındaki platform üzerinde inşa edilir. Bu gerçek anlamda akıllı sözleşmeleri ya da kodları yürütmeye alan protokolünün bir parçasıdır. ESM, herkese açık uluslararası bir ağ yardımı ile kodları işler ve bu sayede platformun sansürlenemez olmasını sağlar. Ethereum üzerindeki kodlar ya da sözleşmeler sadece Ethereum için oluşturulmuş bir Solidity olarak adlandırılan bir programlama dili ile yazılır. İnsanların ağları kurmasını, kodları işlemesini özendirmek ve spam azaltmak amacıyla Ethereum'un da Ether olarak adlandırılan bir kripto para birimi bulunmaktadır. Ethereum üzerinde bir işlem yaptığınızda bununla alakalı olarak bir ücret ödemeniz gereklidir. Bu işlem ücretine gaz denir ve Ether ile fiyatlandırılır. Gaz, bir aksiyonun ya da aksiyon öbeğinin ne kadar işlem gerektirdiğini ölçer. Buna bağlı olarak işlem daha fazla hesaplama gerektiriyorsa daha fazla gaz ödemesine ihtiyaç duyar. Gaz başına ödemek istenen Ether tutarını kullanıcı belirler. Ancak ağ işleticileri gelen takipleri ödemek istedikleri tutarın çokluğuna göre öncelendirmektedirler. Ethereum faydalarından biri de güvenilir hizmet zamanıdır. Eğer bir şirketin sunucularında bir sorun olursa hizmeti sekteye uğrayabilir. Ancak Ethereum ağına bağlı herhangi bir bilgisayarda bir sorun olması durumunda dünya genelinde ağa bağlı diğer bilgisayarlar hizmetlerin aksamadan devam etmesini sağlayacaktır. Aynı durum sansürleme için de geçerlidir. Kötü niyetli bir kullanıcının merkezi tek bir sunucuyu kapatması, dünya geneline yayılmış yüzlerce hatta binlerce sunucuyu kapatmasından çok daha kolaydır.
Bu durum hizmetin sürekliliğini koruyarak dünyanın herhangi bir noktasında herhangi biri için her zaman kullanılabilir olmasını sağlar. Özetle Ethereum sıradan bir sunucuya kıyasla daha fazla avantajları olması nedeniyle üzerinde farklı programların çalıştığı, kendi programlama dili olan bir blok zincirdir. Ya da mutabakat bazlı çalışan bir dünya bilgisayarı olarak görülebilir. Daha fazla bilgi edinmek için Paxon Akademi'deki diğer videolarımıza göz atın.
Audio Jungle.